Yepyeni burs duyuruları ve yepyeni burs programları oldukça karşınıza çıkıyorum. İşte onlardan bir tanesi yeni bir burs programı hakkında biraz konuşacağım. Kısa bir bilgi vereceğim size her zaman olduğu gibi. Ama ne diyoruz? İlk defa bu video ile tanışıyorsanız, bildirimlerinizi açarsanız bundan sonraki burs haberlerinden, burs programlarından, yönetmeliklerdeki gelişmelerle öğrenci için gerekli olan temel bilgilerden habersiz kalmamış olursun. Şimdi arkadaşlar, TOBB ETÜ İş Dünyası burs programı hakkında kısa bir özet geçeceğim sizlere. İki türlü burs var. Bir destek bursu, bir de başarı bursu. Bu TOBB ETÜ'nün sunduğu eğitim olanaklarını Türkiye'deki 81 ildeki maddi desteğe ihtiyacı olan başarılı gençlere sunarak eğitimde fırsat eşitliği ilkesini hayata geçirmek amacıyla destek bursu verdiklerini belirtiyorlar. Peki şartları nedir? Bakın arkadaşlar, şartları, en önemli şartı 2021 yılında YKS'ye girmiş olmak ve YKS sınav sonuç belgesine sahip olmak. Şimdi biliyorsunuz her üniversitenin kendi bir burs verme yöntemi var. Sizler onların her birini ayrı ayrı araştırıp takip etmekte zorlanıyor olabilirsiniz. Merak etmeyin, bunları ben sizin için araştırıp derleyip toparlayıp videolarla paylaşacağım. Ama bir burs programı size uymadı diye de hemen canınız sıkılmasın. Çünkü herkese hitap etmek istiyorum burada. Dediğim gibi her üniversitenin burs verme şekli de farklı. TOBB böyle bir burs verme şekli geliştirmiş, böyle bir program geliştirmiş. Ama detaylar gayet güzel. Destek bursunda bir kere aylık 500 lira verecek ama bunun haricinde öğrenim ücretinin tamamını ya da bir kısmını ve konaklama ücretinin tamamını ya da bir kısmını da destekleyecek. Başvuru linkini açıklamalara koyacağım yine. Kendi web adresinden başvuracaksınız. 5 Temmuz'a kadar da süresi var zaten. Bu arada bu burs örneğin tıp fakültesindeyseniz 8 yıl boyunca devam edecek. Yani bu burslar diğer bölümler için 5 akademik yıl artı bir dönem sürecinde devam edecek. Detayları açıklamalardaki linkten, başvurunuzu açıklamalardaki linkten yapabilirsiniz. Ama merak etmeyin, dediğim gibi bütün burs programlarını, destek burslarını, öğrenci için gerekli olan programları derleyip toplayıp videolarla karşınıza çıkmaya devam edeceğim. Şimdilik hoşça kalın.